Hepinize merhabalar. Bugün farklı bir yemek yapacağız. Bugün biraz böyle uzak doğu taraflarına gideceğiz arkadaşlar. Çin mutfağından bizim damak tadımıza da uygun bir yemek yapacağız. Bu aralar izlediğim bir tane Çin kanalı var. Açıkçası böyle boş kaldıkça onu izliyorum. Çok böyle dinlendirici, hoş videoları var gerçekten. Ondan etkilendim. Böyle bir canım satır kullanmak istedi. <laughs> Onlar her şeyi böyle satırla yapıyor ya. Bu ara inan her yemeğe böyle avuçla acı, sarımsak ve zencefil atasım var. Gerçekten etkisinde kaldım kanalın. Lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu ara biraz böyle uzak doğu videolarına takılıyorum. Açıkçası çok dinlendirici, hoşuma giden videolar. Bir de insanın böyle kültürünü arttırıyor, görgüsünü arttırıyor. Farklı şeyler görüyorsunuz. Bizim kültürümüzde olmayan şeyler. Yani acayip böyle memnunum. Daha önce yine böyle Çin mutfağı benzeri bir Mançurya tavuğu yapmıştık. Ee, şu an bir milyonun üzerinde izlendi zannediyorum. İzlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka tavsiye ederim. Çok çok lezzetli bir yemek. Geçenlerde bir kardeşim yazdı Instagram'dan. Tavuk dünyasında e, mongo bon beef olarak satılan bir yemek varmış. O kardeşim de sağ olsun çok böyle ısrar etti bana. Abi yaparsan çok memnun olurum. Ben çok beğeniyorum. Şu korona dolayısıyla da çok restoranlara gidemiyorum dedi. Ben de onu kırmıyorum. Bugün bunu yapıyorum. Bunun için aslında en uygun et kontrfile arkadaşlar. Kontrfileden yaparsanız çok memnun kalırsınız. Benim bugün elimde bir antrikotum var ama kontrfile gibi böyle çok yağlı olmayan bir antrikot. O yüzden ben bunu kullanacağım. Bakın şöyle çok yağ dağılımı olmayan bir antrikotum var. Ben bunu yapacağım. Aşağı yukarı benim kırk günlük bir etim bu. Bayağı uzun zamandır dinleniyor. Yani iyi bir antrikot değildi. O yüzden de yani bir türlü elim gitmedi diyebilirim şunu yapmaya. Hep genelde bu tür yemeklerde kullanmaya çalıştım. Bunun dış kısmında şöyle biraz sinirler var. Zar tabakaları. Bunları ben biraz alacağım. Tamamen löp et istiyoruz. Çok yağlı et olmasına gerek yok bunda. Ben böyle ayıracağım arkadaşlar. Bütün o sinirleri aradan temizleyeceğim. Şu kasların tam birleştiği noktalarda zarlar var. Bağ dokuları var. Bunları şöyle temizliyoruz.
Bakın arkadaşlar, şu bölge komple temizlenmesi gerekiyor. Şu hatırlarsanız bizim kral sarmada yaptığımız kısmı, antrikotun en yumuşak kısmı burasıdır. Bu kısım oraya göre bir tık daha sert olur. Ama bizim bu yapacağımız yemekte açıkçası çok bir önemi yok. Çünkü çok ince parçalar şeklinde yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle etlerimin her yerini bütün sinirlerinden arındırdım. Şu an tertemiz oldular. Bakın bu kadar içerisinden bağ dokusu ve sinir çıktı. Şimdi etlerimi dilimlemeye başlıyorum artık. İlk etapta dediğim gibi bugün satırımı kullanacağım. En azından deneyeceğim yani. Gittiği yere kadar kullanabilirsem kullanacağım. Arkadaşlar ortalama şöyle şu kalınlıklarda hemen hemen şöyle iki parmak falan gibi dilimler yapıyoruz. Ondan sonra şöyle çapraz şekilde bunları kesiyoruz. Yani böyle yaprak yaprak olması gerekiyor. Bunları da arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle aşağı yukarı iki parmak gibi parçalara bölüyorum. Az önceki kısım dediğim gibi antrikotun en yumuşak kısmıydı. Resmen bıçakla keserken dağıldı yani. Bunların kalınlıkları ne olacak? Bakın şöyle herhalde görünüyordur oradan. Aşağı yukarı şöyle bir milim, bir buçuk milim civarında kalınlıklar olması gerekiyor. Bu arada kırk günde bayağı bir yumuşamış et. Çünkü bilmiyorum siz oradan anlayabiliyor musunuz ama kesmekte bile zorlanıyorum, eti parçalanıyor resmen. Etlerimi ben doğrarken şöyle bir litre yağım var. Bu yağı tencereme döküyorum. Bir yandan da bu yağın kızmasını bekliyorum.
Etlerimiz hazır. Şöyle hepsini ince ince böyle döner gibi kestik. Şöyle bir kabıma aldım. Bu Çinlilerin tariflerinde genellikle malzemeleri önden hazırlıyorlar. Çünkü çok hızlı yemek pişiriyorlar. Yani birçok şeyi böyle tam pişirmeden hemen tak tak hızlı hızlı yapıyorlar. O yüzden size de tavsiyem yemeği yapmadan bütün malzemeniz önünüzde olsun. Bir yandan yemek yaparken bir yandan bir şeyler hazırlamaya uğraşmayın. Ben şöyle e, bir parça zencefil kullanacağım. Tahtamı temizlemediğim için tamamını koymuyorum tahtaya. Sadece kullanacağım kadarı. Adamların her yemeğinde arkadaşlar böyle avuçla zencefil, avuçla sarımsak var. Ayrıca avuçla da acı biber. Yani çok enteresan. Biz nasıl olmuş da bu zencefile bu kadar uzak kalmışız? İnanın şaşırıyorum yani. Şimdi zencefilleri önce şöyle küçük parçalar haline getirdim. Şimdi iyice ne küçültüyorum. Arkadaşlar bu biliyorsunuz çok kuvvetli. Bizim çok alışık olduğumuz bir baharat değil. Ama çok faydalı bir baharat. Yani bunu aslında yemeklere kullanmak lazım. Bizim kültürümüze çok girmemiş ama faydası tartışılmaz. Zencefiller tamam. Şimdi sarımsaklara geçeceğim. Bu arada arkadaşlar muhabbete daldım. Ben malzeme saymayı unuttum. Gerçi videoların altına açıklamalar kısmına bunu koyacağım ama bir litre ayçiçek yağı kullandım ben. Benim bugün bir buçuk kilo kadar bir etim var. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde zencefil kullandım. Burada üç yemek kaşığı kadar esmer şekerim var. Yaklaşık altı yemek kaşığı kadar da mısır nişastası var. Biraz karabiber lazım olacak. Soya sosu lazım olacak. Özellikle şöyle ben iki bağ yeşil soğan, taze soğan aldım. Bir baş kadar da sarımsak kullanacağım. Dediğim gibi malzemeleri aşağı yazarım. Sarımsaklarımı da soydum. Şimdi bunları da şöyle ince ince ilk başta bir kıyıyorum. Satır kullanmak zevkliymiş ya. Evet, sarımsaklarım da tamamdır. Şimdi bir tek taze soğanlarım kaldı ama taze soğanların yeşil kısımlarını çok fazla pişirmeyeceğimiz için bu tahtada yapmak istemiyorum. Şöyle bıçağımı tekrardan yıkadım arkadaşlar. Yeni bir tane de tahta çıkardım. Çapraz bulaşma riskini unutmayın arkadaşlar. Etleri kullandığınız tahtaları, pişmeyen sebzeleri kullanmayın. Pişirecekseniz sorun yok. Ama pişmeyecekse sorun var. Şimdi bunların şu beyaz kısımlarını Ayrı koyacağız. Yeşil kısımlarını ayrı koyacağız. Şöyle yaklaşık olarak bir santimlik veya bir buçuk santimlik parçalar şeklinde doğruyoruz. Çok küçücük gerek yok. Yeşil soğanlarım da tamam. Şimdi artık yağım kızdı. Etlerime geçebilirim. altı yemek kaşığı kadar mısır nişastasıyla şöyle bir etraflarını kaplayacağım. Evet arkadaşlar, her yerini şöyle güzelce nişasta ile kaplandığında emin olun. Bu nişasta buna daha bir çıtırlık veriyor. Daha önce ben tavukta da yapmıştım bunu. Güzel oluyor, işe yarıyor. Evet, bu arada yağım kızdı. Artık etlerimi yağın içine alabilirim. Ben bu kadar eti iki kere de yapacağım. Bakın arkadaşlar, yaklaşık hemen bir dakikada falan etlerim pişti. Zaten çok ince olduğu için çok çabuk pişiyor. Şöyle etlerimizi topluyoruz. Bakın. Ben şöyle yağımı süzerek aldım geri. Belki bir kere daha kullanabilirim diye. Şöyle dibinde çok azıcık bir yağı kaldı. Hemen bu yağın içine şöyle sarımsak, zencefil ve taze soğanın o beyaz kısımlarını atıyorum. Şu an zencefil kokusu bastı burayı. Şöyle sarımsakla zencefil kokusu gerçekten güzel oluyor. Şöyle sarımsakların kokusu net bir şekilde duyulana kadar kavuruyoruz. Şu içerisindeki birazcık o az önce etlerden kalan dışındaki nişastalar kaldı. Biraz etlerin parçaları kaldı. Şu kahverengiler yanık değil arkadaşlar. Kesinlikle devamlı karıştırın ki burada sarımsağımız, zencefilimiz yanmasın. Bu arada tavam sıcak, ateşim orta derecede şu an. Sarımsakların da kokusunu aldıktan sonra şimdi içe, içerisine artık soya sosunu dahil ediyoruz. Şöyle göz kararı koyacağım ama hemen hemen şöyle bir çay bardağından biraz fazla olabilir. Bu olmazsa olmaz değil. Yoksa eğer elinizde bunu atlayabilirsiniz. Zaten çok az koyacağım ben de. Şöyle şu kadar. Yani bir kaşık bile tam değil. İstiridye sosu. Üzerine de bir çay bardağı kadar su koyuyorum. Şöyle birazcık kaynatacağız.
Arkadaşlar bu yemekte tuz yok. Soya sosumuz tuzlu olduğu için üç yemek kaşığı kadar esmer şekeri de işin içine dahil ettim. Ben çok az daha bir su ekleyeceğim arkadaşlar. Kıvamı istediğim gibi değil şu an. Sosumuz birazcık böyle kaynaya kaynaya o şekerin de etkisiyle birazcık kalınlaşsın. Evet arkadaşlar. Bakın artık sosum iyice kalınlaştı. Şimdi bu noktada artık tekrar etlerimi içine koyuyorum. Şöyle etlerimin her yerini saracak şekilde sosu kaplatıyorum etrafına. Evet arkadaşlar, şöyle dışı güzelce kaplandıktan sonra yeşil soğanları da ekliyorum işin içine. Soğanları ekledikten sonra artık altını kapatabilirsiniz. Altını kapatıp şöyle yine bir iki dakika kadar karıştırıyoruz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk beyciğim.
<laughs> Bu ne? <laughs>
Vallahi bu ne? Ben baktım demin geldim kapkara bir şey. Görüntüsü çok çirkin. Açık söylüyorum. Daha yemedim.
Aynen, aynen öyle.
Ulan dedim bu ciğer mi yaptı? Sanki böyle ballı mallı parlak <laughs> acayip bir şey. Et mi ciğer mi vallahi çözemedim ben.
Şimdi yiyince anlayacağız hacım. Şimdi arkadaşlar babam her zamanki gibi son saniyede geldi. Şöyle bir sunum yaptık. Birazcık tavuk dünyasındakine benzetmeye çalıştım. Hacım soğutmadan bir bismillah tadalım mı?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tadalım. Ha, bu et belli oldu.
Şöyle bir müsaadenizle tadıyoruz. Görüntüsüyle hiç alakası yok değil mi?
<laughs> Güzel de bunda neler var arkadaş ya.
Ben bir daha atacağım bu arada.
Ne diyorlar onun ismine ya? Ya ne var bunda? Ha?
Soya sosu var.
Heh.
Esmer şeker var.
Heh. Bu şeker işte. Ne şekerse o.
Ama çok güzel vermiş tadını değil mi bak?
Eyvallah tamam. Ya diyorum ballı mı diyorum bu ne? <laughs> Vallahi bak.
Arkadaşlar böyle arkadan arkadan geliyor.
Parlaklık. Acayip bir parlak.
Çok güzel bir kıvam. Üzerine o yapışmasını sağlıyor.
Hı.
Ayrıca soya sosu biliyorsunuz çok tuzlu bir sos. Onu dengeliyor. Normalde bunu koymazsanız tuzdan yiyemezsiniz bu yemeği. Bu bunu dengelemek için asıl maksadı bu. Ama kıvam da veriyor ve çok da güzel de bir aroma veriyor.
Evet doğru.
Valla ben beğendim.
Ben de beğendim. <laughs>
Evet. Yani şu an baya baya gider.
Ama buraya bakınca ulan yanmış bir şey diyorum bu. Ne bu diyorum ya.
Yok yok. Yani tipi gerçekten çok çirkin arkadaşlar ama tipiyle lezzetinin hiç alakası yok. Yani bizim damak tadımıza da uyabilecek bir şey. Böyle görüntüsü kadar ters bir şey değil.
Evet.
Bundan bir tabak yer misin hacım şu porsiyonu?
Ulan yenir mi o kadar be Allah aşkına ya?
Bunu yiyemez misin bu kadar?
Vallahi yemem ya. Ya sen ne yaptın bu oğlum ya? Ya arkadaşlar şaş- şaşıyorum, vallahi şaşıyorum. Bu Amerikalılar gibi bunların porsiyonu kardeşim. Beni de kilo aldırttırdı burada. Beni de dumanımı etti. Ulan tadım tadım dedin, mahvettin beni be. Bak arkadaşlar inan altı yedi kilo aldım ya. Ha şimdi düşün nasıl vereceğiz bunu?
Zaten zaten söylüyorlar.
Ya bu kadar porsiyon mu olur? Bak yemin ediyorum. Şeyin bu iki porsiyonu, iki buçuk porsiyonu. Ya bilmiyorsun olur mu bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum vallahi. Hani dışarıda ne kadar verirler ama ben şunu yerim yani.
Ya bilmiyorsun olur mu canım? Yani bilmiyorsun diye bir şey var mı ya? Kısalt diyorum porsiyonları, azalt oğlum, azalt, azalt. Azalt, seni seviyoruz. Her zaman lazımsın sen bize.
Allah razı olsun. <laughs>
Bunları kesme. Bunları kesme.
Yok canım.
Ha bak bunlar her zaman lazımsın.
Keser miyim ya? <laughs> Hayır ediyorum, keser miyim?
Ee, öyle bir şey yok. Azar azar. Ama bugün dedim ki arkadaşlar, bugün dedim ki bunu beğenmeyeceğim ben kesin beğenmeyeceğim.
Neyse iki kişi yeriz o zaman ya.
Beğenmiyorum, beğenmedim diyeceğim dedim ama vallahi beğendim. <laughs> Açıkçası beğendim.
Ya bunu zaten hani görüntüsüne bakıp da şunu beğenmese kimse şaşırmaz ama gerçekten görüntüsüyle tadının hiç alakası yok. Onu ben size söyleyeyim.
Evet.
Bir Türk yemeği değil sonuç olarak, bu bir Çin yemeği. Farklı bir kültüre ait olduğunu anlıyorsunuz ama bence yani çok ön yargılı değilseniz hepiniz yersiniz. Vallahi bence de gayet lezzetli. Hacım
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
ben teşekkür ederim. İyi yaptın, katıldın bize.
Vallahi beğendim.
Arkadaşlar
Bir gün de beğenmedik bir şey yaptım. <laughs> Beğenmedim derim de arkadaş beğenmedik. Çok zamandır çıkmıyor beğenmedik bir şey.
ya ne yapalım, elimiz iyi ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.